Şehir dışından gelen arkadaşıma güzel bir Ankara turu yaptırmayı planlıyorum. Hadi benimle videoya gelin. İlk durağımız Ansera A V M'deki V R Park Ankara. Burada yarım saatlik seansa katıldık. Toplamda beş kişi olarak e, iki grup oluşturduk ve gerçekten çok çok eğlendik. Zaten bunun detaylı videosunu kanalımda paylaştım. Oradan da bakabilirsiniz. Biz güne zaten bayağı bir geç başladık. dört gibi oraya gittiğimiz için akşam oldu ve acıktık. Ee, Ankaralıların Aspava'dan artık sıkıldığını söylemişti Serhat Doğramacı, White Burger'in sahibi. Kalabalığa bakarsanız hiç de öyle görünmüyor. Gerçekten Ankaralılar Aspava'dan asla sıkılmazlar. Esat'taki meşhur yan yana üç tane olan Aspava'ya gittik. O üç taneden bir tanesi kapatmış gerçi. Fiyat listesini de buradan görebilirsiniz. Biz Gülçimen Aspava'yı tercih ettik. Ee, gerçekten Aspava kültürünü Ankaralılar gibi biz de seviyoruz. Daha uygun fiyatlara birçok çeşit yiyebiliyorsunuz aslında. Hani ikramlar biraz daha gözünüzü doyuruyor. Ankaralıların favori restoranlarından bir tanesidir. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Yine Ankara'nın meşhur Tunus Caddesi'nde bulunan altı kırk beşe gidiyoruz. Burası yılların mekanı. Üniversite yıllarımız da buralarda geçti hep. Benim çok sevdiğim bir sanatçı olan Ayçin Asan'ın konseri vardı ve herkesi topladım, buraya getirdim. Konudan bağımsız uzun boylu arkadaşlar konserde neden en önde duruyorsunuz? Gerçekten bu konuya artık bir değinmek istiyorum. Ben de uzun boyluyum ve arkada durmayı tercih ediyorum. Yani arkamdaki insanlar rahat görsün diye. O yüzden bence biraz daha empati duygumuzu geliştirmemiz gerekiyor. Konserde yine bazı aksaklıklar oldu teknik olarak ama yine de çok çok keyifliydi. Her sene bir kere mutlaka bu kadının konserine geliyorum. Günümüzü bu konserle kapatıyoruz. Oldukça güzel ve keyifli bir gündü benim için. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beni takip etmeyi unutmayın.